Efe Kağan hadi gel bakalım. Şimdi ne yapıyoruz Efe Kağan? Bu nedir?
Yes pisti.
Yarış pisti. O zaman kamyonun içindeki bütün yarış pistinin malzemelerini buraya indirelim mi?
İnelim.
Tamam, hemen şuraya indiriyoruz. Tıkır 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 tıkır. Tıkır tıkır. Evet, evet. Şimdi kamyonun işi bitti. Kamyon bizi şurada beklemeli değil mi?
Hı.
Kamyon sen bizi orada beklemelisin.
Baba, baba var.
Gel bakalım.
Baba da var.
Tamam, o dubaları birazdan yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz?
Babacığım, o, ona yasayı kuracağım biliyor musun?
Gel bakalım. Nasıl kuracağım?
Bak, bak şöyle.
Bana anlat.
Bak böyle.
Tamam. Bunu ilk önce yapalım, ondan sonra duba. Onlar orada dursun. Arabalar bizi beklesin. Arabaların hepsini şuraya koyalım. Hepsi bizi beklesin.
Ve şöyle geliyor.
Evet. Evet Efe Kağan. Burası nedir? Bunu bir anlatır mısın?
Yes pisti.
Yarış pisti. Bir tane bir yarış pistinde bir tane arabanı bir sür bakalım. Nasıl süreceksin görelim bir. Hadi bakalım. Hmm, evet. Oradan da aşağı iniyor. Şuradan da yakıt alacak değil mi? Şuradan şöyle gelecek. Yakıt doldur hemen şurada. Benzini bitmesin. Tık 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 tık. Bak şunu şöyle çeviriyorsun. Bak şöyle tık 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 tık. Evet, harika.
Tamamdır.
Yakıtı doldu. Oradan şimdi şöyle çıkıp geliyor değil mi o araba?
Hı.
O araba gelecek. Diğer arkadaşlarının yanına gidecek. Daha sonra diğer arabayla şuradan yarış yapalım bir tane de. Bir tane de şuradan yarış yapalım. Hadi.
Bu.
Evet.
Efe Kağan, arkadaşlar bir görüşürüz yapar mısın?
Görüşürüz.
Diğer videolarımızda görüşürüz arkadaşlar.
Diğer videomuzda görüşürüz. Yine, yine çekeriz bunu.
Evet, yine çekeriz. Allah'a emanet olun.